Türkiye'de yeni kene türü bulundu. Uzmanlar uyardı. otuzdan fazla hastalık taşıyor.
Bu kenenin bize üç dört yıl önce geldiğini düşünüyorum.
Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi ile Japonya'dan bilim insanlarının yürüttüğü ortak çalışmada Türkiye'de yeni bir kene türü tespit edildi.
Biz sahada bu kenenin Eylül ayından beri takibini yapıyoruz. Her ay rutin düzenli olarak örnek topluyoruz aynı bölgede.
Uzak Doğu kökenli bu türün taşıdığı hastalık riski nedeniyle dikkatle izlenmesi gerekiyor.
Çok sayıda hastalık etkenini bulaştırabiliyor. O yüzden şu an popülasyonunu takip ediyoruz. Ee, üniversitemizin, Tokat Gazipaşa Üniversitesi'nin desteğiyle bir e, proje aldık. E, bu proje kapsamında hem hayvanın popülasyonunu takip edeceğiz, hem de hayvanın bu, e, bulaştırabileceği olası potansiyel patojenlerin varlığı, yaygınlığı üzerinde e, bir çalışma yürütüyoruz.
Yeni tespit edilen kene Türkiye'deki elli altıncı tür olarak kayıtlara geçti.